Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Musa EROĞLU'nun Yolun Sonu Görünüyor türküsünü dinlerken kendimizden bir şeyler bulduğumuz ve bize aitmiş gibi hissettiğimiz duygu yoğunluğunun içine düşüyoruz. Demek ki herkesin kendinde bir şeyler bulması, söz yazarının da halktan biri olduğu ve aynı dünyada yaşadığımızın algısını oluşturuyor. Aynen de öyle ki Ordu'nun Fatsa ilçesinden Dursun Ali Akinet adlı bir şoföre ait sözler. Bu şoför aynı zamanda Halil İbrahim adlı türkünün de söz yazarıdır. Dursun Ali'nin seksen beş yaşındaki annesi hastalanır bir gün. Alır annesini Ankara'daki Hacettepe Hastanesi'ne götürür. Hastaneye varınca yatırılır annesi. Tahliller istenir. Bir süre sonra Dursun Ali tahlil sonuçlarını almak için odadan çıkacakken annesi seslenir. Nereye Dursun Ali? Anasına tahlil sonuçlarını almaya gidiyorum der Dursun Ali. Annesi oğlunu yanına çağırır, elini tutar ve der ki, gerek yok oğlum, yolun sonu görünüyor. Dursun Ali çok kötü olur, eli ayağı titrer. Olur mu anneciğim, çok iyisin maşallah der ve odadan çıkar. Sonuçları alır ve odaya döner. Ne yazık ki annesi son nefesini vermiştir. Dursun Ali annesinin cenazesini alır ve koyulur yola. Fatsa yolunda cenaze arabasında bu sözleri yazar. Bana ne yazdan bahardan, bana ne boran.
Her şeyi bir yana o bir yana dediğimiz vefakar, cefakar ama yine de yürek yutan analarımızın ölüm anı. Belki de hiç şahit olmak istemeyeceğimiz anlardan biridir. Vefat eden tüm anaların ruhları şad olsun.